Üçüncü sorumuzda bize bu bölümlerden hangisi zincirleme isim tamlamasıdır diye sormuş. Bakalım. Dünyanın mide bulantısı. Evet, bu bizim cevabımız. Neden? Çünkü dünyada isim, midede isim, bulantı da isim. Ne demiştik? Zincirleme isim tamlamalarının içinde birden fazla isim tamlaması bulunur. Dünyanın bulantısı, mide bulantısı, gördüğünüz gibi birden fazla tamlamamızda, isim tamlamamızda var. Bu yüzden cevabımız Adana. İki neden olmaz? Bu dünyanın kırılan tırnağıyım. Burada iki tane isim var sadece. Dünyanın tırnağı. Bu arkadaşlar sıfat olduğu için zincirleme olmasını engelliyor. Delik deşik uykusuyum. Nasıl uyku? Delik deşik uyku. Bu zaten sıfat tamlaması. Bu hiç olmaz. Su damlatan musluğuyum. Nasıl musluk? Su damlatan musluk. Bu da sıfat tamlaması. Dörtte olmaz. Dişindeki çürüğüyüm. Zaten şuradaki arkadaş, bu ki'yi görüyor musunuz? Bu sıfat yapan ki. Yani dolayısıyla bu kelimenin sıfat olduğu zaten %100. Hangi çürük? Dişindeki çürük. Yani Edirne'de sıfat tamlaması ama burada dünyanın mide bulantısı derken bir zincirleme isim tamlaması var.